Selam. Sallamasyon ve tabii ki lezzetli bir yemek tarifiyle buradayım. Tarifin yapılışına geçmeye son 5 saniye. Sıvı yağımı, kıymamı, salçamı ve soğanımı kavuruyorum. Tabii siz başka yağlar da kullanabilirsiniz. Hatta daha sağlıklı olur ama ben kıymayla tereyağın birleşiminde oluşan tadı sevmiyorum. Zeytinyağı da koyabilirsiniz tabii siz nasıl seviyorsanız. Neyse, çok konuştum. Yemek yapımını anlatmaya devam ediyorum. Kıyma, soğan, salçayı kavurduktan sonra patateslerimi de küp küp doğrayıp tencereye ekliyorum ve yeşil mercimeği de patatesle aynı anda ekliyorum. Sonrasında üzerine 2 su bardağı su ekliyorum. Sevdiğim baharatları yani kimyon, tatlı toz biber ve tuz koyuyorum. Dereotu ve maydanozu da çok seven biri olarak bu yemeğe de dereotu koymayı tercih ettim ve bence çok yakıştı. Siz dereotu sevmiyorsanız bu yemeğe nane koyabilirsiniz ya da kekik de koyabilirsiniz aynı şekilde. Dereotu sevmiyorsanız maydanoz koyabilirsiniz. Ben çok sulu yemek insanı değilim ve bence siz de bu yemekten sote lezzeti alabilirsiniz. Afiyet olsun.